Basit olayların olasılıkları. Şimdi arkadaşlar olasılık dediğimizde elimizde bir olay var. Bu olayı içeren bir örnek uzay dediğimiz kavram var arkadaşlar. Örnek uzay nedir? Ee, karşılaşabileceğimiz, o olayla ilgili karşılaşabileceğimiz tüm durumlardır arkadaşlar.
E ile gösterir.
Örnek uzay dediğimiz. Evet, kazanımlarımız bunlar. Şöyle açalım. Örnek uzay dediğimiz bir deneyde elde edilen sonuçların her birine a, e, deneye ait çıktı denir. Bütün çıktıların kümesine de o deneyin örnek uzayı diyoruz. Mesela zar atılması deneyi. Bu bir deney olarak düşünülüyor arkadaşlar. Zar atılması deneyinde karşımıza çıkabilecek sonuçlar bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Bu zar atılması deneyinin örnek uzayıdır ve E ile gösterilir arkadaşlar. Kümelerde kullandığımız evrensel küme gibi düşünebilirsiniz. Üzerinde işlem yaptığınız tüm kümeleri kapsayan küme yani. Buradaki örnek uzayımız. Evet. Bir madeni paranın arka arkaya iki kez atılması deneyinde çıktıları ve örnek uzayı bulunuz. Evet. Madeni parayı arka arkaya iki kez atıyorsun. Birinci atışta ne olabilir arkadaşlar? Yazı ya da tura gelir. İkinci atışta da ha, dik olma durumunu göz önünde bulundurmuyoruz yani.
Ya da dik olabilir.
Evet.
Al-
Birinci atışta yazı tura gelebilir. Şey, e, yani bir ve ikinci atışta diyeyim. Yazı tura, yazı yazı, tura tura ve tura yazı gelebilir. Yani dört farklı durumla karşılaşırız. Neden dört farklı durum? Çünkü iki kez atılıyor arkadaşlar. Üç kez atılsaydı, üç kez atılsaydı arkadaşlar iki üzeri üç olurdu.
Altı olur o zaman. Altı,
Altı değil. iki üzeri üçten sekiz farklı durumla karşılaşırdık arkadaşlar.
sekiz olurdu o zaman.
Yani e, seçenekler bakın yazı tura, bunu nereye yazıyoruz? Tabana yazıyoruz. Kaç kez atıldığını da üsse yazıyoruz. Bu para olur, zar olur, başka bir şey olur arkadaşlar. Fark etmez. E, yöntem budur. Bir zar ve bir paranın birlikte atılması deneyinin örnek uzayını bulunuz. Evet. Şimdi paramız iki farklı sonuç getirir. Zar altı farklı sonuç getirir. Bunlar birbirinden bağımsızdır. O yüzden iki çarpı altı, on iki farklı sonuçla karşılaşırız. Nedir bu sonuçlar? Yani bu deneyin örnek uzayı nedir dersek arkadaşlar. Mesela yazı bir. Bir para bir de zardan bahsediyoruz.
İki.
Yazı iki diye gidecek. Yazılar bittikten sonra yazı altı ile yazılar bittikten sonra turaya geçeriz. Tura bir, tura iki diye gider bu da. Tura altı ile bitiririz. Yani altı tane yazılı, altı tane de turalı sıralı ikili elde ederiz arkadaşlar. Örnek uzayımız on iki elemanlıdır diyebilirsiniz.
Bir örnek uzayın iki ayrı olayının kesişimi boş küme ise bu olaylara ayrık olay diyoruz. Aynısını ayrık küme tanımında da kullanıyoruz arkadaşlar. İki küme birbirine, iki kümenin ortak elemanı yoksa ne diyoruz? Kesişimleri boş küme ise ayrık küme diyoruz. Burada da mantık aynı. Eğer iki deneyin e, kesişimi boş küme ise bunlara ayrık olay diyeceğiz. P kümesinden rastgele seçilen bir sayının asal sayı veya çift sayı olma olayının eleman sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Yani bakın asal veya çift. Bunu kümeye dönüştürecek olursak veya arkadaşlar mantıkta da kullanıyoruz. Mantıktaki veya kümelerde neye karşılık gelir arkadaşlar? Birleşime değil mi? Veya birleşimi ve kesişimi ifade eder. Burada da aynı şekilde olasılıkta da aynısı geçerli arkadaşlar. Şimdi asal olma olayına A diyelim. Çift olma olayına da B diyelim. A kümesinin eleman sayısı kaçtır? A'nın elemanlarını yazalım arkadaşlar. beş ile başlıyorum. beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Evet. beş ile otuz arasındaki asal tam sayılar bunlar arkadaşlar. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane. A'nın eleman sayısı sekiz. Şimdi B'ye bakalım. Çift sayılar arkadaşlar. Bu aralıktaki çift sayılar nelerdir?
İki değil mi sadece?
altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz diye hepsini yazdım.
Açıksa.
Tabii ki bunu otuz eksi altı bölü iki artı birden bulabilirsiniz kaç tane olduğunu. Kaç tanedir? otuz eksi altı, yirmi dört bölü iki, on iki artı bir, on üç tane. Terim sayısı bulmak formülümüz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ikişer ikişer artıyor. Artı bir terim sayısını veriyor bize. Şimdi bizden istenen neydi arkadaşlar? Veya yani birleşim. Bizden A birleşim B'nin eleman sayısını istiyor arkadaşlar. Bu da A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı Eksi A kesişim B'nin eleman sayısıdır değil mi normalde? Ama dikkat ederseniz buradaki A ve B olayları ayrık olaylardır. Neden? Çünkü beşten büyük. Bakın beş ve beşten büyük, işte otuza kadar olan aralıkta herhangi bir çift asal sayı var mıdır? Yoktur. B kümesi de hep çift sayılardan oluşuyor. O yüzden bunların ortak bir elemanı olması imkansız. Yani şuradaki bir kere kesişimlerin eleman sayısı sıfır. Evet, direkt kendi elemanlarını toplayabilirsiniz. Yani sekiz artı on üçten cevabımız yirmi bir olacaktır. Evet, A olayı eş olumlu örneklem uzay. Şimdi eş olasılığı ne demek arkadaşlar? Mesela bir zar atıldığında bir gelme, iki gelme, üç gelme, dört gelme, beş gelme, altı gelme olaylarının hepsinin olasılığı aynıdır. Zarın üzerinde bunlardan birer tane var. İşte buna eş olumlu örnek uzay diyoruz. Atıyorum zar hileli olsa ya da hani bildiğimiz zar gibi olmasa, iki yüzlü şey olsa, bir olsa mesela, o zaman eş olumlu örnek uzay olmaz. Çünkü e, o üzerindeki sayıların gelme olasılıkları birbiriyle aynı olmaz. Farklı olasılıklar çıkar karşımıza. Eğer bir deneyde her bir olayın olma olasılığı birbirine eşitse, her elemanın tek tek her elemanın olma olasılığı birbirine eşitse, o zaman eş olumlu ya da eş olasılığı örnek uzay diyoruz arkadaşlar. Şimdi eş olasılığı bir örnek uzayda bizden istenen durumun eleman sayısını, bakın bizden istenen olayın eleman sayısını örnek uzayın eleman sayısına bölersek eğer, bu bize o olayın olma olasılığını verir. Hemen bir örnek verelim. Mesela zar attığımızda örnek uzayımız nedir zar attığımızda? bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Ee, çift gelme olasılığı diyelim. A çift gelme kümesi olsun. iki, dört, altı. Evet, yani çift gelme olasılığını P harfiyle, olasılığı P harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Olayımız çift gelme olduğu için P A diye gösteriyoruz. Evet, P A, A'nın eleman sayısı bölü tüm durumlar. Yani evrensel kümenin ya da örnek uzayın eleman sayısı diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla çift gelme olasılığı bir bölü ikidir diyeceğiz. Yani olasılığın basit olayların olasılığı dediğimiz kısımda hesaplamayı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A'nın alabileceği maksimum eleman sayısı kaçtır? Sonuçta A bu örnek uzaydan oluşan bir küme. O yüzden A'nın alabileceği maksimum eleman sayısı altıdır. Eğer altı olursa yani e, Olayımız mesela ne olsun olayımız? Bir zar atıldığında sekizden küçük gelme olasılığı. Bakın olayımız sekizden küçük gelmesi. sekizden küçük gelmesi deyince zaten zardaki sayılar sekizden küçüktür değil mi? O zaman A'nın eleman sayısı altı olur mu? Her, hepsi de olabilir yani. Dolayısıyla bir olasılıkta alınabilecek maksimum değer birdir arkadaşlar. altı bölü altıdan gelir. Maksimum değer birdir. Pekala en küçük değer nedir? O da sıfırdır. Yani şuna kesin olay diyoruz arkadaşlar. Olasılığı bir olan olaya kesin olay. Olasılığı sıfır olan olaya da imkansız olay diyoruz. Buna da bir örnek verelim. Mesela zar atıldığında yedi gelmesi olasılığı. Şimdi yedi gelmesi mümkün mü? Değil. Yani bu evrensel küme içinde yedi olmadığı için öyle bir şey imkansız. Dolayısıyla olasılığı sıfırdır. Ee, ve imkansız olay diyoruz buna. Yine arkadaşlar sıklıkla kullanacağımız bir durum. Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı birdir. Yani zarı attınız, çift gelme olasılığı nedir? bir bölü ikidir. Çift gelmeme olasılığı nedir arkadaşlar? Yani A'nın tümleyeniyle göstereceğim kümeyi. Çift gelmeme durumu nedir? Tek gelme durumudur değil mi? A'nın tümleyeni nedir? bir, üç, beştir. O zaman A'nın tümleyeninde arkadaşlar yine olasılığımız ne olacak? üç bölü altı olacak. O da bir bölü iki. Yani toplamları mutlaka bir olmak zorundadır arkadaşlar. Bazı sorularda bunlardan yararlanacağız. Eşitliklerden. Ee, bir olasılık ne dedik? En fazla bir olabilir, en az sıfır olabilir. Bunun dışına taşamaz arkadaşlar. Bunun dışına taşan bir sonuç bulduysanız işlemlerinizi bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Eğer kümelerimiz, olaylarımız ayrıksa, ayrık olaylarsa bu ikisinin aynı anda olma olasılığı, pardon, birinin veya diğerinin olma olasılığı olasılıkları toplamı kadardır. Eğer ayrık değilse ne yaparız? Aynı kümelerdeki gibi A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi kesişimlerinin olasılığı şeklinde işlem yaparız.